Bu çocuk ancak kibrit çöpleri yanmadan önce üniformasını giyerse bir asker olabilirdi. Son kibrit çöpü yandığında askeri üniformasını çoktan giymişti. Sevinçle tüm kampın içinde koşmaya başladı. Artık gerçek bir asker olmuş gibiydi. Büyükler gibi tıraş oldu, selam vermeyi öğrendi. O masum yüzlü çocuğu gören tüm askerler gülümsedi. O gün nöbet görevini büyük bir özveriyle yerine getiriyordu. Ancak bir sonraki anda kampa hava saldırısı düzenlendi. Bir subay onu kalkan gibi kullanarak korudu. Etrafta bombalar patlıyordu ve çocuk siperin içinde korkuyla büzülmüş oturuyordu. Yaralı askerleri görünce savaşın gerçek dehşetini fark etti. Ardından çadıra koştu ve büyük bir ciddiyetle yaralılarla ilgilenmeye çalıştı. Sonra çadırın ortasında durdu ve herkes için şarkı söylemeye başladı. O masum sesi duyan askerlerin gözlerinden yaşlar süzüldü. Ancak düşmanın saldırısı yeniden başladı. Çocuk mermi kutusunu sürükleyerek siperler arasında koşmaya başladı. Arkadaşlarına mermi ulaştırıyordu. Yaşlı bir asker onu takdir etti. Çocuk selam verdi ve ardından komuta merkezine gitti. Orada iletişim hattının kesildiğini öğrendi. Komutanın endişesini görünce hiç düşünmeden siperi terk etti.